Böyle emir kipi gibi oldu ama hiç alakası yok. Tamamen bir tavsiye videosu olacak. Angry Kitchen başlıyor. Geçtiğimiz hafta 4 günlük bir karantinadan çıktık biliyorsunuz. Önceki haftalarda cumartesi pazar yaptığımız karantinalarda tamamen bir tatil edasında geçmişti. 2 günlük kısıtlama bizi çok yormamıştı, dinlenmemize sebep olmuştu. Farklı hobiler edinmiştik belki birçoğumuz. Fakat 4 günlük karantina sürecinde işin doğrusu bayağı sıkıldık. Yani aldığım izlenim de o yönde genel olarak insanlardan. 4 günlük karantina bayağı yorucu oldu. Bu hafta da cuma, cumartesi, pazar olmak üzere 3 günlük bir karantina söz konusu. Bu sebeple 3 oku 3 izle şeklinde bir video hazırlamak istedim. İzle kategorisinde cuma, cumartesi, pazar günü rahatlıkla bitirebileceğiniz içerikler olacak. Hatta belki iki tanesini bile bitirebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Kitaplarla alakalı da evet çok iyi bir okuyucu değilim son zamanlarda özellikle. Ama özellikle beğendiğim kitapları size de önermeye çalışacağım. Evinizde varsa yarım bırakmışsanız okuyabilirsiniz. Veya belki kütüphanenizde, kitaplığınızda duran, göz ucuyla baktığınız ama henüz okumadığınız kitaplardan biri olabilir. Ya da benim size önereceğim kitaplardan biri olarak düşünebilirsiniz. Önce kitaplarla başlayalım isterseniz. İmparatorluğun Son Nefesi. İlber Ortaylı'nın yazdığı bir kitap bu. Açıkçası Türkiye'nin çok önemli tarihçilerinden bir tanesi. İmparatorluğun Son Nefesi kitabında özellikle Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş dönemini çok güzel anlatan, yansıtan bir kitap diyebilirim. Şöyle kısacık bir bilgi okuyacağım. İlber Ortaylı'nın da söylediği bir söz var burada. Onu da iletmek istiyorum size. Diyor ki İlber Ortaylı, en utanılacak yönümüz tarih yaptığımız halde tarih öğrenmemek. Tarih yazmamak konusundaki ısrarımız. Kitabın içeriğinden ise şöyle bir bilgiden bahsediyor. Birinci Dünya Savaşı Türk halkı için en acı hatıralarla doludur. Cephede şehitlerin yanı sıra cephe gerisinde yokluktan, hastalıktan, ölümler ve sıkıntılı bir hayat söz konusudur. Türk toplumu modern anlamda bir millet olma aşamasına burada dönmektedir. Bu Türkleri diğer uluslardan farklı kılan yanıdır. Söz konusu savaşla direnci artmış ve kimliği oturmuştur, diyor İlber Ortaylı. Okumayanlar için İmparatorluğun Son Nefesi'ni tavsiye edebiliriz. Şimdi ikinci kitap Soner Yalçın'ın. Soner Yalçın'ı bu arada çok beğeniyorum. Köşe yazılarında mümkün olduğunca kaçırmamaya gayret ediyorum. Kitaplarından da birkaç tanesini okudum. Saklı Seçilmişler kitabı mutlaka duymuşsunuzdur. Çünkü özellikle internette ve Twitter'da çok fazla bilgileri dönüyor aslında Saklı Seçilmişlerin. Belki denk geldiyseniz görme imkanınız olmuş olabilir. Saklı Seçilmişler aslında tamamen gıda terörüyle alakalı bir kitap. Türkiye'deki ve dünyadaki gıda terörüyle alakalı çok güzel bilgiler veriyor. Yediğimiz, içtiğimiz ürünlerdeki sıkıntılı durumlara çok güzel parmak basıyor. Ve giriş kısmındaki yazma amacım bölümünde de şöyle belirtiyor. Bir film düşün. İlk sahne sıradan bir olayla başlar. Film ilerledikçe gelişmelere inanamazsın.
Dehşete kapılırsın. Film biter, etkisinden kurtulamazsın. Korkarsın. Bu kitabın yazım sürecinde ben bunları yaşadım. Merak edenler için Saklı Seçilmişler Soner Yalçın'dan güzel bir kitap tavsiye ederim. Saklı Seçilmişleri. Son olarak aslında bir roman. Güzel bir roman diyebilirim. Çünkü halihazırda birçoğumuz bunu filmiyle de tanıyoruz. Miss Peregrine'in Tuhaf Çocukları. Filmini birçok kişi izlemiştir eminim ki. Benim de çok beğendiğim filmlerden bir tanesiydi. 4 kitabı mevcut Miss Peregrine'in Tuhaf Çocukları'nın. Bu ilk kitabı. Biraz böyle fantastik kitapları sevenler, fantastik hikayeleri sevenler için özellikle ilgi çekici bir hikaye diyebilirim. Hemen onunla ilgili de kısa bir bilgi aktaracağım size. Yaşadığı korkunç aile trajedisi yüzünden Galler kıyısında dünyadan uzakta kalmış bir adaya yolculuk eden 16 yaşındaki Jacob burada Bayan Peregrine'in Tuhaf Çocuklar Yetimhanesi'nin yıkıntılarını keşfetmekle kalmayıp Bayan Peregrine'in çocuklarının sadece tuhaf olmaktan çok daha fazlası olduğunun farkına varır diyor. Filmin halihazırda dediğim gibi birçok kişi zaten izlemiştir ama kitapta çok ayrı bir hava var. Dediğim gibi 4 kitabı mevcut. Bende 2 tanesi mevcut. Henüz bitirmediğim için diğerlerini almadım ama tavsiye edebileceğim güzel romanlardan, hikayelerden bir tanesi de buydu. Şimdi gelelim izle tavsiyelerine. Bu içerikler halihazırda Netflix'te bulunan içerikler olacak. If I Hadn't Met You dizisi bir İspanyol dizisi. Aslında La Casa de Papel gibi düşünebiliriz şu anlamda. İspanya'da yayınlanmış bir diziyi Netflix alıp kendi platformuna yerleştiriyor. If I Hadn't Met You fantastik bir hikaye. Paralel evren teorisini işleyen bir hikaye diyebilirim. Biraz bilim kurgu vari bir dizi. Seninle Tanışmasaydım Türkçesi de. Ama platformda İngilizce olarak yer alıyor. If I Hadn't Met You şeklinde aratıp bulabilirsiniz. Güzel bir hikaye. Hemen kısaca öyküsünden de bahsetmek gerekirse eşini ve çocuğunu bir kazada kaybeden babanın onları bir zaman makinesiyle arama yolculuğu diyebilirim. Kısaca özetlemek gerekirse. 10 bölümlük bir hikaye. 10 bölüm sonunda zaten nihayete eriyor, sona eriyor. 10 bölüm sonunda tamamlamış oluyorsunuz diziyi. Cuma, cumartesi, pazar günü 3 günde rahatlıkla bitirebileceğiniz dizilerden bir tanesi. Tavsiye edebileceğim ikinci içerik Unorthodox. Netflix'te sıkı bir şekilde aslında reklamı yapılıyor. Sosyal medyada, YouTube'da reklamını çok sık görüyorum. Unorthodox, ortodoks bir toplumun içerisinde, topluluğun içerisinde yaşayan bir kadının o topluluktan çıkma, sıyrılma hikayesini anlatıyor.
You make it sound like I was in prison.
4 bölümlük bir mini dizi. Gerçekten çok etkileyici. Ben çok hoşuma gitti.
Respect it too much.
Hoşumuza giderek izledik biz ailecek. Unorthodox'u da Cuma, cumartesi, pazar günü çok rahatlıkla her gün neredeyse birer bölüm izleyerek bitirmeniz mümkün. Bu da tavsiye edebileceğimiz içeriklerden bir tanesi. Üçüncü içerik ise aslında sıra dışı şeyleri sevenler için bir belgesel niteliğinde diyebilirim. Kaplan Kral. Kaplan Kral 8 bölümlük bir belgesel. Hikayesi şu sebepten dolayı ilgimi çekti. Amerika'da Vahşi hayvan beslemek serbest. Bir kaplan çiftliği olan ve yaklaşık 120-130'un üzerinde kaplan besleyen bir adamın hikayesini anlatıyor. Ve o hikayeyi anlatırken de şunu görüyorsunuz. Amerika'da birçok kişi aslında evinin bahçesinde bir hayvanat bahçesi gibi dizayn edip kaplanlar, aslanlar, büyük kediler bir hayvanat bahçesi işletir gibi para kazanabiliyorlar. Bu arada tabii orada dönen entrikaları, işte hayvan severlerin özellikle başroldeki Kaplan Kral denilen kişiye karşı olan tutumları ve kendini hayvansever olarak nitelendiren kişilere davranışları, hareketleri. Kaplan Kral ilgi çekici, değişik bir içerik. Bu üç içeriğinde bölümleri yaklaşık 40-50'şer dakika diyebilirim. Bunu da yine rahatlıkla cuma, cumartesi, pazar günü izleyebileceğiniz bir içerik olarak kayıtlara geçebiliriz. Bugün 3 tane kitap, 3 tane izleme içeriği sizlerle paylaştım Netflix'ten. Angry Kitchen sona eriyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.